Bismillahirrahmanirrahim. Yuşa bin Nun Aleyhisselam'ın soyu. Yuşa bin Nun bin Efraim bin Yusuf bin Yakup bin İshak bin İbrahim Aleyhisselam'dır. Yuşa bin Nun Aleyhisselam orta boylu, buğday benizli, yassı sırtlı, büyük gözlü, mücahit, gazi ve yiğit bir zat idi. Musa Aleyhisselam vefat edeceği sıralarda Yüce Allah Musa Aleyhisselam'a Yuşa bin Nun Aleyhisselam'ın Kubbetüz zemana götürülüp bereketinin ona geçmesi için elini onun üzerine koymasını, kendisinden sonra İsrailoğullarının idaresini üzerine almasını ona vasiyet etmesini emir buyurdu. Musa Aleyhisselam da böyle yaptı. İsrailoğullarına bu Yuşa bin Nun benden sonra içinizde sizi yönetecektir. Onun sözlerini dinleyiniz, emirlerine itaat ediniz. O aranızda hak ve adalet üzere hükmedecektir. Ona muhalefet ve isyan eden melundur dedi. Tih çölünde kırk yıllık mecburi ikamet sona erdikten ve Musa Aleyhisselam vefat ettikten sonra Yüce Allah Yuşa bin Nun Aleyhisselam'ı İsrailoğullarına peygamber olarak gönderdi. Hızır Aleyhisselam'la buluşmaya giderken Musa Aleyhisselam'a yoldaşlık eden genç adam Yuşa bin Nun Aleyhisselam'dı. İsrailoğullarını Musa Aleyhisselam'ın Eriha'daki zorbalarla savaş emrini itaata davet ve teşvik ettikleri ve Allah'ın nimetine erdikleri bildirilen iki erden birisinin de Yuşa bin Nun Aleyhisselam olduğu rivayet edilir. Eriha'da Kenan ilinde yerleşen Amalık zorbaları ile savaşmaktan korkan yaşlı İsrailoğulları kırk yıl içinde ölüp gitmiş, onların yerlerini güçlü ve gözü pek nesilleri almış bulunuyordu. Yuşa bin Nun Aleyhisselam genç İsrailoğullarını çağırıp kendisinin peygamber olduğunu, Yüce Allah'ın Kenan ilindeki zorbalarla savaşmayı kendisine emrettiğini onlara haber verdi. İsrailoğulları ona biat ettiler ve kendisini doğruladılar. Yuşa bin Nun Aleyhisselam İsrailoğullarını Tih çölünden çıkarıp Eriha'yı yani Beytül Makdis'i altı ay kuşatarak fethettikten sonra Şam ve çevresindeki krallarla da çarpışıp onları yenilgiye uğrattı. Ele geçirdiği Şam ülkesine valiler tayin etti. Yuşa bin Nun Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'dan sonra İsrailoğullarını Tevrat hükümlerine göre yirmi dokuz veya yirmi yedi yıl idare etti. Bu yirmi yedi yılın yirmi yılı Fars kralı Minuşir ya da Cihir, yedi yılı da İfrasyab zamanındaydı. Yuşa bin Nun Aleyhisselam yüz yirmi veya yüz yirmi altı veya yüz yirmi yedi yaşındayken vefat edip Efraim Dağı'na gömüldü. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun.
Kalib bin Yufenna aleyhisselamın soyu. Kalib bin Yufenna bin Bariz ya da Faris bin Yehuza bin Yakup bin İshak bin İbrahim aleyhisselamdır. Kalib bin Yufenna aleyhisselam Musa aleyhisselamın kız kardeşi Meryem'in kocası veya Musa aleyhisselamın damadı idi. Musa aleyhisselam Yuşa bin Nun aleyhisselamı yanına alıp Hızır aleyhisselamı aramaya gittiği zaman yerine Kalib bin Yufenna'yı İsrailoğullarının üzerine vekil bırakmıştı. İsrailoğullarını Musa aleyhisselamın Eriha'daki zorbalarla savaş emrine, itaata davet ve teşvik ettikleri ve Allah'ın nimetlerine erdikleri bildirilen iki erden birisinin de Kalib bin Yufenna aleyhisselam olduğu rivayet edilir. Yuşa bin Nun aleyhisselam vefat edeceği sırada Kalib bin Yufenna aleyhisselamı İsrailoğulları üzerine vekil bıraktı. O da ondan sonra onları yönetti. Kalib bin Yufenna aleyhisselam salih ve mücahit bir zat idi. Yuşa bin Nun aleyhisselamın hastalığı sırasında dinden dönen Kral Barık ve cemaatiyle savaşarak onları hezimete uğratıp binlercesini öldürdükten sonra Mısır üzerine yürümüş ve orayı da fethetmiştir. Kalib bin Yufenna aleyhisselam vefatına kadar İsrailoğullarını güzelce yönetmiş, vefat edeceği sırada yerine oğlu Yusakus'u bırakmıştır. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Hızkıl aleyhisselamın soyu ve künyesi. Hızkıl bin Buzi, Buri veya Nuri'dir. Hızkıl aleyhisselamın annesi yaşlanıp çocuk doğuramaz hale geldikten sonra Yüce Allah'tan bir oğul dilemiş ve Hızkıl aleyhisselam ihsan olunmuştur. Bunun için Hızkıl aleyhisselam İbnül Acuz yani koca karının oğlu diye anılmıştır. Hızkıl aleyhisselam İsrailoğulları peygamberlerinden olup Kalib bin Yufenna ve oğlunun vefatından sonra Yüce Allah onu İsrailoğullarına peygamber olarak göndermişti. Bakara suresinin sayıları binlerce olduğu halde ölüm korkusuyla yurtlarından çıkanları görmedin mi? Allah onlara ölünüz buyurdu. Sonra da kendilerini diriltti. Herhalde Allah insanlara karşı fazıl ve inayet sahibidir. Fakat insanların pek çoğu şükretmezler. Mealindeki iki yüz kırk üçüncü ayetin tefsirinde deniliyor ki, İsrailoğullarından belaya ve zamanın mihnet ve meşakkatine uğrayan bazı insanlar uğradıkları bela ve meşakkatlerden şikayetlenmişler ve ah ne olurdu keşke biz ölmüş olsaydık da şu içinde bulunduğumuz şeylerden rahata kavuşsaydık demişlerdi. Bunun üzerine Yüce Allah Hızkıl Aleyhisselam'a vahyedip senin kavmin beladan çığlık koparıyor. Onlar ölecek olurlarsa rahata kavuşuvereceklerini sanıyor ve arzuluyorlar. Onlar için ölmekte hangi rahatlık var? Onlar benim kendilerini öldükten sonra diriltemeyeceğimi mi sanıyorlar?
Filan yerdeki makbereye de kadar git. Orada dört bin ölü bulunmaktadır. Onların arasında ayağa kalkıp kendilerine seslen. Onların kemikleri darmadağın bir haldedir. Onların kemiklerini kuşlar ve yırtıcı hayvanlar dağıtmışlardır buyurdu. Bunun üzerine Hızkıl aleyhisselam, ey kemikler, Yüce Allah sana toplanmanı emrediyor diyerek seslenince kemikler ölülerden her insanın yanında toplanıverdiler. Hızkıl aleyhisselam ikinci kez, ey kemikler, Yüce Allah sana ete bürünmeni emrediyor diyerek seslenince kemikler hemen ete, etten sonra da deriye bürünüp cesetler haline geldiler. Hızkıl aleyhisselam üçüncü kez, ey ruhlar, Yüce Allah sana cesetlerine geri dönmeni emrediyor diyerek seslendi. Allah'ın izniyle hepsi ayağa kalktılar ve bir kere tekbir getirdiler. Bu hususta daha başka ve değişik rivayetler de vardır. Nitekim ölen insanların yurtlarında çıkan tauna yakalanmaktan veya Allah yolunda savaşmaktan korkup kaçtıkları ve vardıkları yerde öldükleri de rivayet edilir. Hızkıl aleyhisselam İsrailoğulları arasında yirmi yedi yıl kalmıştır. İsrailoğulları renkten renge giren değişik halli bir kavim olduklarından Hızkıl aleyhisselamın emirlerini dinledikleri de dinlemedikleri de olurdu. Hızkıl aleyhisselam onların bu hallerinden incinip Babil diyarına hicret etti. Vefatına kadar orada kaldı. Kabrinin Halle ya da Hılle ile Küfe arasında bulunduğu ve Yahudilerin onun kabrine son derece de saygı gösterdikleri söylenir. Halle, Bağdat'a üç fersah uzaklıkta bir kariyedir. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. İlyas Aleyhisselam'ın soyu. İlyas bin Yasin bin Finhas bin Ayzar bin Harun bin İmran Aleyhisselam'dır. İlyas Aleyhisselam uzun boylu, zayıf bedenli, kıvırcık saçlı, büyük başlı, çekik ve yapışık karınlı, ince bacaklıydı. Kendisinin başında da kırmızı bir ben vardı. İlyas Aleyhisselam Yüce Allah tarafından gönderilen peygamberlerdendi. Kendisi dağlar ve çöller sahibi olup Rabbine tenhalarda ibadetle meşgul olurdu. Hızkıl Aleyhisselam'dan sonra İsrailoğulları içinde birçok bid'atlar ihdas edilmiş, onlar Yüce Allah'ın kendilerinden aldığı ahd ve misakı unutmakla kalmamışlar, putlar dikip onlara tapmaya da başlamışlardı. Bunun üzerine Yüce Allah onlara İlyas Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi. Musa Aleyhisselam'dan sonra İsrailoğullarına gönderilen peygamberler ancak kendilerinin Tevrat'tan unuttuklarını onların hatırlarına getirmekte yenilemekteydiler. İsrailoğulları o zaman Şam ülkesinde dağınık bir halde ve başlarında da birçok krallar bulunuyordu. Çünkü Yuşa bin Nun aleyhisselam Şam ülkesini fethettiği zaman oraya İsrailoğullarını hakim kılmış ve Şam topraklarını onlar arasında bölüştürmüştü. İsrailoğullarının on iki sıptından biri olan İlyas aleyhisselamın sıptı da Balebek ve nahiyelerini almış ve oralara yerleşmiş bulunuyordu. Yüce Allah onlara İlyas aleyhisselamı peygamber olarak göndermişti. Şam krallarından her bir kral hükmü altında aldığı nahiyeyi sömürmekteydi. Şam krallarından Balebek kralı diğer krallar arasında doğru yoldaydı. Bunun için İlyas aleyhisselam onun yanında bulunur, işlerini yoluna koyardı. Gerek kral ve gerekse kralın zevcesi İlyas aleyhisselamı dinler ve doğrulardı. Öteki İsrailoğulları ve kralları ise edinmiş oldukları Bal putuna taparlardı. Bal altından yapılmış bir kadın heykeli olup göz bebekleri yakuttan yapılmış, başına da inci ve cevherlerle süslü taç konulmuştu. İlyas aleyhisselam kavmine, siz Allah'tan korkmaz mısınız? O en güzel yaratanı, sizin de önceki atalarınızın da Rabbi olan Allah'ı bırakıp da Baal'e mi tapıyorsunuz dedi. Onları Yüce Allah'a iman ve ibadete davet etti. Fakat onlar İlyas Aleyhisselam'ı yalanladılar. Balebek kralından başka hiçbirisi onu dinlemedi ve söylediklerini kabul etmedi. Balebek kralının sarayının yanında İsrailoğullarından salih bir zatın güzel bir bahçesi bulunuyor, kendisi oradan geçimini sağlıyordu. Kral ve karısı orada gezinirler, yerler, içerler, istirahat ederlerdi. Halk orayı krala layık görür, sahibinin elinden almadığına şaşarlardı. Kral bahçe sahibine karşı komşuluk hakkını gözetir, çok iyi davranırdı. Kralın karısı ise bahçeyi ele geçirmeyi düşünür, kralı bu hususta kandıramazdı. Kralın uzun bir sefere çıkışından yararlanarak bahçe sahibini krala sövme iddiası ve yalancı şahitler ikamesiyle öldürtüp bahçesini gasp etti. Kral seferden dönünce karısına, sen hükmünde hiç de hayra isabet etmemişsin. Ben bundan sonra hiçbir zaman felah bulacağımızı sanmıyorum. Senin ona karşı bir cüretin ancak cahilliğinden, kötü görüşlüğünden, sonucu nereye varacağını düşünmemekten ileri gelmiştir diyerek itap etti. Çıkıştı. Kralın karısı, ben ona ancak senin için kızdım ve senden dolayı o hükmü verdim dedi.
Kral bir kraliçe olarak senin bir tek adamı ve onun komşuluk hakkını korumak üzere göstereceğin geniş usluluğun, büyük hoşgörülülüğün ve affediciliğin nerede kaldı dedi. Kraliçe olmayacak şey oldu dedi. Yüce Allah İlyas Aleyhisselam'a bu hadiseyi vahiy ile bildirdi. Yaptıkları şeyden dolayı tevbe etmedikleri ve gasp ettikleri bahçeyi öldürülen zatın varislerine geri vermedikleri takdirde o bahçe içinde her ikisinin de öldürülüp bırakılacaklarını ve etlerinin kemiklerinden ayrılacağını haber verdi. Bunun üzerine kral İlyas Aleyhisselam'a kızdı. Kralın yanına putlara tapanlardan bir topluluk gelmişti. Ona sen dalalet ve boş şeyden başkasına davet olunmuyorsun. Sen de kralların taptığı şu putlara tap. Üzerinde bulunduğun dini bırak dediler. Bunun üzerine kral bir gün ey İlyas, vallahi ben senin davet ettiğin şeyin boş olmaktan başka bir şey olmadığını görüyorum dedi. Ve İsrailoğulları krallarından Allah'ı bırakıp puta tapanları birer birer sayarak onlar da bizim gibi yiyor, içiyor ve nimetler içinde hüküm sürüyor. Senin batıl ve boş dediğin din ve inanışları onların dünyasından hiçbir şey eksiltmiyor. Kendimizde ise onlara nazaran bir üstünlük görmüyoruz deyince İlyas Aleyhisselam'ın başının saçı ve vücudunun tüyleri ürperdi, dikenleşti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bizler Allah'ın kullarıyız ve ona dönücüleriz diyerek halkın yanından ayrıldı. Kral da putlara tapan öteki arkadaşlarının yaptıklarını yaptı. Allah'ı bırakıp putlara taptı. Sonra da İlyas Aleyhisselam'ı öldürmeye kalkıştı. Bunun üzerine İlyas Aleyhisselam dağlarda ve mağaralarda yedi yıl gizlendi. Yerdeki bitkilerden ve ağaçlardaki meyvelerden yiyerek yaşadı. Kral onu yakalatmak için adamlar saldı ise de ele geçirmeye muvaffak olamadı. İlyas Aleyhisselam kral tarafından aratıldığı sıralarda bir gece İsrailoğullarından bir kadının evine sığınmış, saklanmıştı. Kadının Elyasa bin Ahtub adındaki oğlu çok hastaydı. İlyas Aleyhisselam'ın duasıyla iyileşince Elyas Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam'a iman ve onun peygamberliğini tasdik edip artık onun yanından hiç ayrılmadı. İlyas Aleyhisselam nereye giderse o da oraya giderdi. İlyas Aleyhisselam yaşlanmış ve yaşı da bir hayli ilerlemişti. Elyas Aleyhisselam ise yetişmiş bir gençti. İlyas Aleyhisselam İsrailoğullarının azdıklarını görünce ey Allah'ım, İsrailoğulları seni tanımamaya, senden başkasına tapınmaya başladılar. Nimetlerinden onlara verdiklerini değiştir. Ey Allah'ım, onlardan yağmuru tut diyerek dua etti. Üç yıl yağmur yağmadı. Büyük küçük baş hayvanlar, böcekler, ağaçlar kuraklıktan mahvoldu.
İnsanlar çok şiddetli bir kuraklık ve darlık içine düştüler. İlyas aleyhisselam İsrailoğullarının yanına varıp onlara, siz kuraklıktan, darlıktan mahvoldunuz. Ehli, vahşi hayvanlar, kurtlar, kuşlar, böcekler, ağaçlar da sizin hatalarınız yüzünden mahvoldular. Siz boş şey üzerinde aldanıp duruyorsunuz. Eğer bu fiilinizden dolayı Allah'ın size gazap ettiğini, kendisine yalvardığınız ve hak ve hayırlı olduğunu söylediğiniz putların öyle olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız onları çıkarınız ve kendilerine yalvarınız. Eğer onlar sizin duanızı kabul ederlerse dediğiniz gibi onlar haktır. Şayet onlar bunu yapamazsa biliniz ki siz boş bir şey üzerindesinizdir. Ondan hemen ayrılınız. Ben de üzerinizdeki belanın kaldırılması için Allah'a dua edeyim dedi. Sen insaflı davrandın dediler. Hemen putlarını çıkarıp onlara yalvardılar. Kendilerinin ne duaları kabul olundu ne de üzerlerindeki bela kaldırıldı. Dalalette ve boş bir şey üzerinde bulunduklarını anladılar. Ey İlyas! Biz mahvolduk. Allah'a bizim için dua et dediler. İlyas aleyhisselam da onların üzerindeki belanın kaldırılması ve yağmura kavuşmaları için Allah'a dua etti. Allah'ın izniyle denizin arkasından kalkan gibi bir bulut çıkarıldı. Ona bakıp durdukları sırada buluttan iri damlalı yağmur atıştırmaya ve sonra da çoğalmaya başladı. Ve en sonunda Allah yağdırdığı yağmurla onları kuraklıktan kurtardı. Kuraklıktan yanıp kavrulmuş olan yurtları canlandırıldı. İçinde kıvrandıkları bela üzerlerinden kaldırıldı. Fakat onlar ne putperestlikten ayrıldılar ne de hakka döndüler. Üzerinde bulundukları hali daha kötü olarak devam ettirdiler. İlyas aleyhisselam onların böyle küfürlerinde direndiklerini gördüğü zaman artık ruhunu kabzetmesini, onlardan kurtarıp rahata kavuşturmasını Rabbinden diledi. Kendisine filan günü bekle, filan yere git. Orada sana gelecek şeyi, ateş gibi renkli hayvanı gördüğün zaman ona bin, ondan korkma buyuruldu. Gidilecek gün geldiği zaman İlyas aleyhisselam yanında Elyesa aleyhisselam olduğu halde kendisine anılan ve gitmesi emrolunan yere gitti. At suretinde, ateş renginde ateşten bir at gelip İlyas aleyhisselamın önünde durdu. İlyas aleyhisselam hemen onun üzerine sıçrayıp bindi ve gitti. Elyesa aleyhisselam arkasından ey İlyas, ey İlyas bana ne emrediyorsun diyerek seslendi. Yüce Allah İlyas aleyhisselamı Şam'a kaldırdı, semaya değil. İlyas aleyhisselam kilimini gökten Elyesa aleyhisselama bıraktı ki bu kendisinin onu İsrailoğullarının üzerine halife yaptığına bir alametti.
Zaten ayrılırken onu yerine bırakmış bulunuyordu. İlyas Aleyhisselam'ın hala sağ olup her yıl hac mevsiminde Hızır Aleyhisselam'la buluştukları da rivayet edilir. İlyas Aleyhisselam gittikten sonra Yüce Allah Balebek kralı, kraliçesi ve İsrailoğulları üzerine düşmanlarını musallat ve muzaffer kıldı. Akılları başlarından gitti. Nereye gideceklerini, kaçacaklarını bilemediler. Kral da kraliçe de sahibini öldürüp gasp ettikleri bostanda öldürülerek bırakıldılar. Etleri dökülünceye, kemikleri çürüyünceye kadar cesetleri orada ortada kaldı. Yüce Allah İlyas Aleyhisselam hakkında şöyle buyurur. Biz ona sonra gelen peygamberler ve ümmetler içinde iyi bir nam bıraktık. Bizden selam İlyas'a. Şüphe yok ki biz iyi hareket edenleri böyle mükafatlandırırız. Gerçekten o mümin kullarımdandı. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Elyas Aleyhisselam'ın soyu. Elyasa bin Ahtub bin Adi bin Şütlem bin Efraim bin Yusuf bin Yakup bin İshak bin İbrahim Aleyhisselam'dır. Elyas Aleyhisselam'ın İlyas Aleyhisselam'ın amcasının oğlu olduğu da söylenir. İlyas Aleyhisselam Balebek kralı tarafından arattırıldığı sıralarda bir gece İsrailoğullarından çok yaşlı bir kadının evine sığınmış saklanmıştı. Kadının Elyas adındaki oğlu çok hastaydı. İlyas Aleyhisselam'ın duasıyla iyileşince Elyasa İlyas Aleyhisselam'a iman ve onun peygamberliğini tasdik etti ve artık yanından hiç ayrılmadı. İlyas Aleyhisselam nereye giderse Elyas Aleyhisselam da oraya giderdi. İlyas Aleyhisselam yaşlanmış ve yaşı da bir hayli ilerlemişti. Elyas Aleyhisselam ise yetişmiş bir gençti. İlyas Aleyhisselam Balebek kralından kurtulmak için Kasiyon Dağı'nda gizlendiği zaman Elyas Aleyhisselam da kendisinin yanında bulunuyordu. İsrailoğullarının arasından ayrılıp giderken de onu yerine bırakmıştı. Yüce Allah İlyas Aleyhisselam'dan sonra Elyas Aleyhisselam'ı İsrailoğullarına peygamber olarak gönderdi. İlyas Aleyhisselam gibi onu da vahiy ile teyit eyledi. İsrailoğulları Elyas Aleyhisselam'a iman ettiler. Saygı gösterdiler. Emir ve reyine göre hareket ettiler. Elyas Aleyhisselam ömrünün sonuna kadar İsrailoğullarının arasında kalıp İlyas Aleyhisselam'ın yoluna ve şeriatına sarılarak onları Allah'a davete devam etti. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde peygamberlerden Nuh, İbrahim, Lut, İshak, Yakup, Yusuf, Eyyub, Musa, Harun, Davud, Süleyman, İlyas, Zekeriya, Yahya ve İsa Aleyhisselamları överek andıktan sonra İsmail'i, Elyasa'yı, Zülkifil'i de an. İşte bütün bunlar hayırlı insanlardı.
İsmail'i, Elyasa'yı, Yunus'u, Lut'u da hidayete, peygamberliğe kavuşturduk. Her birine alemlerin üstünde yüksek meziyetler verdik. Onların babalarından, zürriyetlerinden, kardeşlerinden kimini de yine üstün imtiyazlara mazhar kıldık. Onları seçtik. Onları doğru bir yola götürdük. İşte o yol Allah'ın hidayet yoludur ki O bunu kullarından kime dilerse ona nasip eder. Eğer onlar da Allah'a şerik koşsalardı, yapa geldikleri her şey kendi hesaplarına elbette boşa gitmişti. Onlar kendilerine kitap, hikmet ve peygamberlik verdiklerimizdir buyurur. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Böyle paylaşımların devamı için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. En doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir.